Şehit anası. Bir şafak vakti, bir şafak vakti ansızın, ansızın kapım çalınır. Gelen, gelen ne anam ne babam, ne komşum ne de akrabam. Gelen, gelen kara haberdir. Daha kapıyı açmadan, açmadan bir korku, bir korku sarmıştır. Sabahın ilk ayazı düşmüştür. Bedenimi, bedenimi buz gibi edip ruhumu üşütmüştür. İçten içe içimi kemiren bir merakla ve bir o kadar korkuyla hayır duaları ederek iki ileri bir geri giderek kapıya kadar gelip sordum. Kim o? Kim o? Kimsiniz? Gelen kara haber ise getiren melek olsa ne yazar? Dışarıdan bir ses. Aç kapıyı anam aç. Askeriz biz. Asker mi? Asker mi? Şimşekler çaktı beynimde. Bir ateş, bir ateş düştü yüreğime. Yaktı, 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 kül etti. Kül etti yüreğimi bir anda. Köz düşmüştü can evime. Kalbim, kalbim fırlayacaktı yerinden sanki. Acele acele bir çırpıda açtım kapıyı. Komutan, komutan ve birkaç asker dikilmişti kapıma. Susmuştu dilleri. Susmuştu. Gözleri yerdeydi hepsinin. Sanki, sanki toprağı gösteriyorlardı bana gözleriyle. Oğlun, oğlun bu topraklar için canını verdi. Canını verdi diyordu gözleri. Onlar ağıt bekliyordu. Ağıt bekliyordu. Ben ise donmuştum. Durmuştu kalbim sanki. Sanki ben, sanki ben, sanki ben ölmüştüm.
Dört nala gelip uzak Asya'dan, Akdeniz'e bir kısrak başı gibi uzanan bu memleket bizim. Bilekler kan içinde, dişler kenetli, ayaklar çıplak ve ipek bir halıya benzeyen bu toprak, bu cehennem, bu cennet bizim. Kapansın el kapıları, bir daha açılmasın. Yok edin insanın insana kulluğunu. Bu davet bizim. Yaşamak, yaşamak bir ağaç gibi tek ve hür ve bir orman gibi kardeşçesine. Bu hasret bizim, bizim.